Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Miraç. Arkadaşlar bugün e, bir tane oyun oynuyoruz. Adı Battle Prime. E, ilk önce oyuna girelim. Arkadaşlar bu videoyu like atmayı, abone olmayı kesinlikle unutmayın ve videoya geçelim. Evet, buralara ışınlanalım. Işınlan. dokuz. Işınlanıyoruz. Açıldı arkadaşlar. Girdik, ışınlandık. Evet. E, üçü karakterlerle oynayacağım. İlk önce e, iyi karakterler sona kalsın. E, siz görmediniz. Yine bu arada geliyor. Videodan önce oyuna giriyorum. Bu harita gelmiyor. Videoya giriyorum. Bu harita geliyor. Hiç anlamıyorum. Burada videoyu e, elimi gözükmemeye çalışıyorum ama elim görünüyor. Bak burada adam mı var? Evet, şöyle sıkacağım. Girer girmez öldük. Şimdi bunu oynayalım. Şarj edelim. Tamam. Bak burada yanımda Rümeysa ablam var. Köyde. Köyden şu an birlikteyiz. Rümeysa abla arkana baksana. Bak bakın arkadaşlar, bu Rümeysa abla. Köydeyiz, biraz ses bozukluğu olabilir. Ee, bir de e, pek gerçekçi gözükmeyebilir ama oyuna girince acayip gerçekçi oluyor. Size de tavsiye ederim. Adı Battle Prime. Prime. Yanımda Rümeysa ablamla oynuyoruz. Burada adamların ben şöyle ortaya basacağım. Şöyle vuracağım. Aldık bu adamı da. Ama bunlar gerekli. Önemli olanlar. Evet. Öldük. Bir de yeni çıkardığımız videodan önce onu oynayalım. Bunun böyle şeyi var. Ben buna üç x taktım. Nedense. dört x de takılıyor. Evet, şurada acayip adamlar var. Ya ben neden böyleyim Allah aşkına ya. Bunu kazanacağız, kazanacağız. Bu maçı kazanacağız.
Bakın şurada adam var mı? Burada bunu ilk tur oynayacağım. Ya da bir tur oynarız. Fark etmez dakikalığına göre. Şunun içine girilebiliyor mu? Çok gerçekçi gözüküyor. Adam sen beni nasıl gördün? Ben senin arkandaydım. Ama benim şeyimi almadı. İyi oldu. Hep bizimkiler ölüyor. Mesela ablam ölüyordu, ölüyor resmen. Aldık. Şunu alacağım ben. Şunu almalıyız. Şunu da almalıyız. Tamam. Ve cam açık ya, içeri girecek diye merak ediyorum. Ama bunun ultisi acayip iyiymiş. Adam nerede olduğunu gösteriyor. Şimdi şunun ultisini alacağım. O almadan ilk önce ben almalıyım. Ama o aldı. Şöyle atacağım. Adamın nerede olduğunu söylüyor bize ama olmuyor ya. Evet. Bunun bombaydı galiba. Gö ha, göz buçuktucu. Şurada adam var. Şurada elle elle gideceğim. Şurada. O öldürdüm ama hayır hayır gayret. Gayret öleceğim. Adam buralardan sıkıyordu. O adam almadan ben almalıyım. Kaybettik. O zaman ışınlanalım. Değil mi? Evet girdik. Başlamadı. Başlayınca biz gireriz. Yine mi ya oğlum? Buraya girmeyelim girmeyelim diyorum, giriyorlar ya. Ben bunu pek uzun yapmayacağım. Buraları atlatacağım ben. Evet atlatıyorum. Işınlanalım. Evet başladı ama ben bu maçın her yerini göstermeyeceğim. Biraz atlatacağım. Şöyle ilk önce şu adamla gireceğim. Evet girelim. Şu an ben turuncu olanım. Rümeysa ablam da yeşilli olan. Rümeysa ablam öldü. Hemencik. Rümeysa ablam öldüreni aldım ben. O yeni adam geldi. Yeni adamı almazsak kötü olur. O zaman biraz ışınlanalım.
Evet, geldik. Şuradan raylar. Şurada adam var. Başlıyoruz. Aldık bu adamı. Evet. Geldik. Şu ultiyi atacağım. Bu arada kırk bir aboneden kırk iki abone olmuşuz tekrardan. İyi. Öldük. Biraz daha ışınlanalım. Değil mi? Evet, videoya devam arkadaşlar. seksen dört seksen bir. Şimdi seksen yedi seksen bir oldu. Yüzde bitiyor. Biz biraz daha ışınlanalım. Değil mi? Arkadaşlar video başladı. Bir sayı farkımız var. Ve kazandık. Evet, kayıttayız. Arkadaşlar bu videonun devamı için like atmayı, abone olmayı kesinlikle unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.